Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı çatlak kurabiye tarifimi paylaşacağım. Kurabiyeyi çok sevsem de dışarıda yediğim kurabiyeler her zaman bana bir tık fazla tatlı geliyor. Bunun şeker oranı tam kıvamında oluyor. Eğer çok tatlı olmasından siz de rahatsızsanız tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Yoğurma kabına 2 adet yumurtamızı alıyoruz. Yumurtaların oda sıcaklığında olması önemli bir ayrıntı. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı portakal suyu, yarım çay bardağı toz şekeri ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Bir orta boy portakalın kabuğunu rendeledik. Onu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı pudra şekerini ekledikten sonra karıştırıyoruz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra unumuzu ilave edeceğiz. Kabuğunu rendelemiş olduğum portakalı robottan geçirdim ve süzdüm. Hazır portakal suyu kullanmadım. Eğer siz hazır portakal suyu kullanacaksanız şeker miktarını biraz azaltmanızı tavsiye ederim. Her tarifte olduğu gibi unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ben bu tarifimde toplam 3,5 su bardağı un kullandım. Un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre, ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterir. Kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Hamurumuz biraz katılaşana kadar spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Ele yapışmayan, kolay şekil alan bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz bu şekilde oluyor. Kolaylıkla şekil verebiliyoruz. Şimdi kurabiyelerimizi şekillendirelim. Öncelikle ceviz büyüklüğünde parça alalım ve yuvarlayalım. Daha sonra pudra şekerini bulayalım ve tepsimize alalım. Tüm malzemeler bitene kadar aynı işleme devam edeceğiz. Tariflerimi takip ediyorsanız ve beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Diğer tariflerimden de haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz.
Kurabiyelerimizin her yerine gelecek şekilde pudra şekerine dikkatlice bulamamız gerekiyor. Bu kurabiyenin püf noktası, tepsiye dizerken pudra şekerini buladıktan sonra fırına vermeden önce tekrardan bir kere daha pudra şekerini buluyoruz. Bu işlem size zor geliyorsa pudra şekerini bir miktar alıp kurabiyelerinizin üzerine bıraksanız da olur. Kurabiyelerimiz bitti. Bu ilk pudra şekerlediğimiz görüntüsü. Şimdi dediğim gibi tekrardan pudra şekerini buluyoruz. Veya bir miktar pudra şekeri alıp kurabiyelerimizin üzerine bolca bırakıyoruz. 175 derece fırında alt üst açık şekilde toplamda 17 dakika pişirdim. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Nefis portakallı çatlak kurabiyelerimiz hazır. Şu an sizinle kurabiyelerin kokusunu da paylaşmak isterdim. Benim normalde en çok sevdiğim meyve portakal. Çok uzun süreden beri de şeker tüketmiyorum ama bu kurabiyenin tadına bakacağım. Çok hafif ve lezzetli bir kurabiye yapmak isterseniz tarifimi deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, yiyenlere şifa olsun. Hoşça kalın.